Kızım Clara benim her şeyimdi. Zaten çok özel bir çocuk olan kızım on iki yaşındaydı ve genç kızlığa adım atarken hem güzelleşiyor hem de hassas bir genç kız olacağının sinyallerini veriyordu. O gün pazardı. Ben bir restoranda garsonluk yapıyordum. Kızım da okulu olmadığı için benimle gelip restoranda oturmak istemişti. Yolumuzun üzerinde bir bit pazarı gördük. Orada çeşitli eşyalara bakarak ilerlerken kızım bir sigara kutusunu eline aldı. "Anne, bunu istiyorum" dedi. "Clara, ne yapacaksın bu kutuyu? Baksana üstündeki yazılar bile solmuş" dedim. Clara, "Olsun, bunu alalım" dedi. Kutuyu açtım ve içine baktım. Birkaç beyzbol kartı, sararmış birkaç fotoğraf ve bir sürü ıvır zıvır. O sırada satıcı kadın geldi. "Bir şey bulabildiniz mi?" dedi. Kadına gülerek döndüm ve "Ben bayılmadım ama kızım bunu istiyor" dedim. "Ne kadarmış?" diye sordu. Kadın, "Bir dolarınız varsa kutu sizindir" dedi. Kızıma baktım, gülümsüyordu. Cüzdanımdan bir dolar çıkarıp kadına verdim ve kızım kutuyu bağrına basarak "Teşekkür ederim anne" dedi. Ben de onu öperek "Bir şey değil hayatım" dedim. Ama acele etmezsek geç kalacağız diye de ekledim. Restorana gittik ve servise başladım. Kızım da önünde bir kola bardağı ile bir masada oturuyor ve sigara kutusundaki öteberiyi düzenliyordu. O sırada apartman komşumuz mister Orgus dükkana geldi. mister Orgus seksenli yaşlarında, kırılgan ve çok kibar bir centilmendi. "mister Orgus, hoş geldiniz. Nereye oturmak istersiniz?" dedim. O da izin verirse Clara ile oturmak isterim dedi. Yemek yemeyeceğini ama bir kahve içebileceğini söyledi. Ben onun için bir kahve ve kızım için bir kola alarak yanlarına gittim. O sırada müşterinin siparişi mutfakta hazırlandığı için boş zamanım vardı. mister Orgus büyülenmiş gibi kutuya bakıyordu. Kızım, "Annem bunu bit pazarından benim için aldı" dedi. mister Orgus, "Yanılmıyorsam o kutu bana aitti" dedi. Kızım da "Ya" diye ekledi. "İsterseniz alabilirsiniz" diye, diyerek kutuyu mister Orgus'a uzattı. Adam, "Hayır Clara, kutuyu istemiyorum ama içinde benim için çok özel bir şey var. Alabilir miyim?" dedi. Kızım elbette dediğinde elini uzatıp bir madalya aldı.
Sonra siparişin hazır olduğu bildirilince ben yanlarından ayrıldım. Kızımın anlattığına göre mister Orgus bu madalyayı Nazilere karşı savaştığı için almış. Hatta törende anne babası da oradaymış. Hem savaştan sağ salim döndüğü hem de bir madalya ile şereflendirildiği için sevinç ve gururla oğullarını seyretmişler. Kızım, anladığım kadarıyla bu kutu sizin için hayli önemli. Peki onu nasıl kaybettiniz diye sorunca, kaybetmedim Clara. Onu çok parasız kaldığım bir zamanda rehin vermiştim. Ama maalesef param olup da geri almaya gittiğimde satılmış olduğunu gördüm de, demişti. Kızım, şaka yapıyorsunuz. Biz bu kutuya sadece bir dolar verdik deyince Clara'nın kulağına eğilip alan adam değerini bilememiş dedikten sonra kalkmış ve evine gitmek üzere restorandan ayrılmış. Akşam paydostan sonra yine yürüyerek eve dönerken apartmanın önünde bir ambulans ve ona bindirilmek üzere olan bir sedye ile karşılaştık. Ne oluyor diye sordum görevlilere. Yaşlı bir adam kalp krizi geçirip ölmüş dedi şoför. O sırada sedyede bir sarsıntı oldu ve kızımın önüne bir madalya düştü. Kızım, anne, bu mister Orgus bu madalyayı kutudan almıştı dedi. Kızımdan bunları dinledikten sonra kutuyu alıp bir antikacıya gittim. Antikacının söylediklerini duyunca kulaklarıma inanamadım. Kutudaki beyzbol kartları tam bir seriymiş ve günümüzde değeri elli bin dolarmış. Kartları sattım ve parayı kızımın tahsili için bir bankaya yatırdım. Teşekkürler mister Orgus. Ben Alex, on yedi yaşındayım. Okuduğum okulun basketbol takımında oynuyorum. Tabii insan spor yapıyorsa küçük kazalar kaçınılmaz oluyor. Ben de küçük bir kaza geçirdim ve babamın başhekimliğini yaptığı hastaneye kaldırıldım. Tedavim yapıldıktan sonra çıkacağımı sanıyordum. Ama akşam çıkmadan önce beni görmeye gelen babam, geceyi burada geçirmem gerektiğini söyledi. Babam gittikten sonra yatakta uzanıp sağa sola bakarken yanımda yatan benim yaşlarımdaki bir arkadaş seslendi. Senin torpil işe yaramadı galiba dedi ve güldü. Ben de evet dedim ve ona güldüm. Tanıştık. Benim adım Tom dedi. Memnun oldum Tom. Ben de Alex dedim. Durumun nasıl? Yürüyebilir misin dedi. Ben de evet dedim. İyi o halde biz de hastaneyi keşfe çıkarız dedi. Biz neresini keşfedeceğiz hastanenin dedim.
Tom, hastanede keşfe değer çok yer var. Mesela morg dedi. Yataklarımızdan kalktık. Yavaş yavaş koridorda ilerlemeye başladık. Gece hemşiresi bize gülümsedi ve işini yapmaya devam etti. Sanırım bizim bahçeye çıkacağımızı sanmıştı. Biz asansöre binip zemin katın düğmesine bastık. Amacımız kimseye görünmeden morga inmekti. O kata geldiğimizde yakalanmamak için saklana saklana morgu aramaya başladık. Nihayet üzerinde morg yazan kapıyı bulduk ve içeride kimsenin olmadığını görünce girdik içeri. Sıra sıra dizilmiş soğuk hava dolaplarından birkaçını açtık. Boştu. Tom, "Yahu morgda hiç ölü olmaz mı?" diyor. Bense, "Olsa ne yapacaksın? Hadi çıkalım. Benim burada olduğumu anlarlarsa babam bana çok kızar" diyerek onu vazgeçirmeye çalışıyordum. Tom son bir dolabı açtı. İşte bulmuştuk. İçeride bir ceset vardı. Cesedin yattığı metal tablayı çeken Tom yüzünü açıp görmek istedi. Örtüyü kaldırdığı anda gördüğümüz yüz Tom'a aitti. Birden Tom yere yığıldı. Aman tanrım, bunu hiç beklemiyordum. Tom ne oldu sana diye atılıp onu ayıltmaya çalışırken morg görevlisi içeri girdi. Hiç anlamadığı bir manzara karşısında kalmıştı. Afallayan adam ne yapacağını şaşırmıştı. Biraz sonra toparlandı ve yukarı kata telefon ederek yaptığımız haylazlığı haber verdi. Sonra da bana resmen fırça attı. Ama haklıydı. Sadece özür diledim. Yukarı çıkarılan Tom nöbetçi doktor tarafından muayene edildi. Kalp krizi geçirmiş ve ölmüştü. Durumu sabah olunca anladım. Tom'un bir ikizi varmış ve o gün bir trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Tom ikizinin öldüğünü mü anladı, yoksa o cesedi kendisi mi sandı, hiç bilmiyorum. Çok üzülmekle beraber babamdan da hayli azar işitmiştim. Ama maalesef elimden gelen bir şey yoktu. bin dokuz yüz otuz yedi yılı havacılık alanında büyük gelişmelere kapı açarken benim ve eşimin de hayli üzüntülü bir zaman geçirmesine sebep olmuştu. Dostum ve ortağım olan Henry ve karısı o yıl yirmi ikinci evlilik yıl dönümlerini kutlamak için hazırlanıyorlardı. Henry eşine bir sürpriz yapmak için ilk balaylarını geçirdikleri otelde yer ayırtmıştı. Üstelik o yıllarda yeni seferlerine başlamış olan Zeppelin Hindenburg'da yer de bulmuştu.
Ben onlara bir jest olsun diye yolculuktan bir gece önce onları bir restoranda yemeğe davet etmiştim. Biz karımla restorana girerken dostum da eşiyle beraber gelmiş ve arabalarını park ediyorlardı. Sonunda siparişlerimiz gelmiş, yemeklerimiz bitmişti. Garson masaya getirdiği şampanyayı açarak masadan uzaklaşırken ben şampanya servisini yaptım ve kadehimi size kaldırıyorum dedim. Hepimiz yirmi iki yıllık evliliğin şerefine içtik. Sonra dostum, ilk balayımız biraz tatsız geçmişti. yirmi iki yıl sonra bu sefer güzel geçsin istiyorum dedi. Ben de ya ne oldu, neden tatsız geçti derken karım meraklı bakışlarla onlara bakıyordu. Dostumun eşi aslında bunu hiç anlatmamaya karar vermiştik dedi. Ama ben ısrar ettim. Çok kötü olmasa gerek. Merak ettik doğrusu derken dostum ah karıcığım neden anlatmayalım dedi ve sözlerine başladı. Balayımızda bir gemi seyahati yapmaya karar vermiştik. Bunun için düğünden bir gün sonra geminin kalkacağı limanın olduğu Liverpool'a doğru yola çıktık. Aynı günün akşam üzeri hayli yorgun olarak bir otelde kalmaya karar verdik. Ertesi gün gemiye binecektik. Sonra da ver elini Amerika. Sabah kalktığımızda gemiye yetişmek için acele ediyorduk ama nasıl olduğunu anlamadığımız bir şekilde evlilik yüzüklerimiz birbirine kaynamıştı. Karım gözlerini açıp hayretini belli ederken şaka yapıyorsunuz dedi. Dostumun eşi hayır şaka değil diyerek parmağındaki yüzüğü gösterdi. Gerçekten de yüzüğün sadece bir yerinde bir deformasyon vardı. Ben e sonra ne yaptınız dedim. Otel görevlilerine rica ettik. Bizim için odaya bir kuyumcu getirdiler ve adam yüzüklerimizi bir eğe ile keserek birbirinden ayırdı dedi. Ben sonra dedim. Sonra alelacele bavullarımızı alarak limana koştuk. Ama bizim gideceğimiz gemi limandan ayrılmıştı diyerek eşine baktı. O da eşine bakıp gülümsedi. Karım ay ne kadar üzüldünüz kim bilir derken arkadaşımın eşi evet üzülmüştük ama sonra şükrettik dedi. Karım neden diye sordu. Arkadaşım çünkü bineceğimiz gemi R M S Lusitania'ydı ve yolculuk başladıktan altı gün sonra battı dediğinde karım neredeyse bayılacaktı.
Güzel geçen o gecenin sonunda dostum ve eşine veda ederek sabah havaalanında buluşmak üzere ayrıldık. Ertesi gün onlar Zeppelin'e binerken biz de onları uğurlayacaktık. Birkaç gün sonra aldığımız haberle karım da ben de çok sarsıldık. Dostlarımızın bindiği Zeppelin daha ilk uçuşunda iniş esnasında yanarak düşmüş ve dostumla eşi de hayatını kaybetmişlerdi. Bazen kendimle hesaplaşmaktan kendimi alamıyorum. Şayet ben ısrar etmesem yirmi iki yıl kendilerine sakladıkları bu hikayeyi anlatmamış olsalardı ne olurdu acaba diye.